Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir fake setup videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz liquidity grab, yani likiditenin kısa süreli avlanması diyebiliriz. Bir nevi teşvik bölgelerin hızlı bir şekilde alınması olarak nitelendirilebilir. Bir terimde teknik açıklamasına bakılacaksa, bakacak olursak, fiyatın belirgin bir destek ve direnç seviyesinin hemen ötesindeki stop loss emirlerini tetiklemek amacıyla yaptığı kısa süreli ve kontrollü aşım hareketidir. Hareketin amacı kırılım yaratmak değil, stop emirlerini çekmek ve ardından fiyatı ters yönde hareket ettirerek büyük oyuncuların daha iyi pozisyon almasına olanak sağlamaktır. Dediğim gibi kısaca teşvik bölgelerinin alınması. Şimdi kısaca bilmeyenler için söyleyeyim, teşvik bölgesi nedir, nasıl çalışır, nerede oluşur, onlardan kısaca bahsedeyim. Arkadaşlar, teşvik bölgesi burada gördüğünüz gibi bir swing'in uç noktaların arasında askıda kalan dip ya da tepe bölgeleridir. Bu alanda örnekte dipteki alanlar, şu alanlar teşvik bölgesi. Bu alanda ise trendde yukarıda kalanlar teşvik bölgesi. Bu alanların alınıp order bloktan tepki almasına biz liquidity grab konsepti diyoruz. Bu bir fake setup'tır. Neden bunu fake setup olarak algılıyoruz? Çünkü market, mesela şurası için anlatayım. Market bu alanda destek alıyor sürekli, kırılımlar vesaire kendi içine geliyor. Destek alıyor. E, retailer'lar yani perakendeciler burada fiyatın destek aldığını, fiyatın tekrar bu bölgeye geldiğine tepki vereceğini düşündükleri için böyle bir algı oluşuluyor. Ancak fiyat asıl olarak buradaki order bloktan tepki aldığından dolayı bu aradaki teşvik bölgeleri hızlı bir şekilde alınıyor. Order block test ediliyor. Ondan sonra market yoluna devam ediyor. Onun tam tersi düşen trendde fiyat sürekli yukarıdan bölgeden tepki alıyor. Direnç görüyor. Retailer'lar buranın direnç olduğunu, buranın aşılırsa marketin yukarı yönlü devam edeceğini düşünerekten kırılmasıyla beraber long emirler geliyor. Fiyat tekrar buraya geldiğinden sonra de direnç alacağı, satış göreceği için satış emirleri aynı anda giriliyor ve fiyat yukarı bir süre gittikten sonra buradaki order bloğu test ederek tekrar aşağı yoluna devam ediyor. Burada önemli olan, dikkat edilmesi gereken arkadaşlar, anlık swing içindeki kırılımlar, hareketler değil, ana trend ne durumda? Düşende mi yoksa yükselende mi? Bunu öngörmemiz lazım. Kısaca yani büyük zaman diliminde günlük olur, haftalık olur. Vademize bakarak, ama ben minimum haftalık ya da günlükten en azından trendin bakılmasını tavsiye ederim. Şimdi örneklere bakacak olursak farklı zaman dilimlerinde örnekler, sistem nasıl çalışmış daha iyi anlayacaksınız. Bunlardan da kısaca bahsedeyim size. İlk olarak Bitcoin'in on beş dakikalık grafiği. dört Haziran için dört Haziran'dan beş Haziran'a kadar oluşan bir hareket. Gördüğünüz gibi fiyat burada bir kırılım yapıyor. Kırılımla beraber aşağı doğru bir salınım, yukarı doğru test edilmeyen bir order block var bu hareketle.
Aşağı doğru hareketler, sürekli bir satış görüyor. Bu yukarıda oluşan uç noktalar, swing'in uç noktalarında bir havuz oluşuyor, likit havuz. Fiyat en sonunda aşağı indikten sonra yukarıda test etmedi order bloğu alarak test ederek aşağı doğru bir yıkılım yapıyor. Şimdi bu şablonu çizdiğimizde nasıl işleme girmemiz gerekiyor? Her zaman söylediğim bir konu var. İkna olmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, order bloğu test ettiğinde mesela on beş dakika ama aynı zaman dilimde görebilirsiniz. Alt zaman dilimi işte beş dakika ya da bir dakika düşerek bir satış mumu görebilirsiniz. Bununla beraber işleme dahil olunabilir. Tek zaman dilimde sadece on beş dakikada işlem arıyorsanız mesela bu hareketin sonucunda burada bir kırılım gelmiş. Kırılım sonucunda işleme dahil olunabilir. Devamında market bir şekilde düşüyor. Güzel bir kar bırakıyor. Kaldıraçlı işlemleri gayet makul bir kar bırakır. Diğer bir örneğimiz farklı zaman diliminde aynı zaman dilimi, aynı bölgede oluşan, bu sefer bir saatlikte oluşan bir dilim. Bir saatte yapılan bir analiz. Bu da aynı mantık deminki gibi fiyat kırılım getiriyor, yükseliyor, dirençler görüyor, tekrar satışlar yiyor. En sonunda fiyat hızlı bir şekilde gidip buraya doğru tekrar bir satış yiyor. Şimdi peki burada kırılım neredesi derseniz burasını algılayabilirsiniz bir saatlikte. on beş dakikada baktığımızda burada net bir kırılım görüyorduk. Bir saatlikte kırılım olarak burayı algılayabilirsiniz. Yani şu mumun kapanışına kadar derseniz yani fiyat kaçtı diye düşünebilirsiniz. Ancak burada dikkat etmemiz gereken konu şu. Bu şekilde şu yükselen mumla bölgeyi test ediyor. Peşine manipülasyon mumu dediğimiz, bunun videosunu daha sonra çekeceğim. Fake setup'ların içinde. Manipülasyon mumu dediğimiz bir mumla tekrar aşağı doğru daha güçlü bir şekilde düşüyor. Buradaki psikoloji şu. Bu yükselen mum, alıcıların hakim olduğu bu mum tek bir mumla satıcıların eline geçiyor. O yüzden buradaki şu alandaki satıcılar yıkılıyor. Kaybediyor oyunu. Fiyat tekrar testine geldiğinde yıkılıp market yoluna devam ediyor. Burada dikkat etmemiz gereken mumların psikolojisi. Hacimli bir mum, tek bir mumla, hacimli alıcılı bir mum, tek bir satıcılı mumla yıkılıyor. Artık burada satıcılar hakim. Fiyat buraya çarptığında zaten satış beklenir. Nitekim burada da bu şekilde oluyor. Yani fiyatı burada kırılımdan ziyade on beş dakikada gördüğünüz şu kırılımdan ziyade buradaki mum yapısında tek mum üzerinden de takip edebilirsiniz. Diğer bir oluşum örneğimiz günlükte, bu sefer Ethereum grafiğindeyiz. Ethereum'da burada bir düşüşten sonra kaç seviyesine sekiz yüz altmış yedi seviyelerine en dip iki bin yirmi ikinin en neredeyse en dip seviyesi yanlış hatırlamıyorsam. Yukarı doğru bir kırılım geliyor. Burada gördüğünüz gibi. Bu alan kırılıyor. Devamında market kendi içinde. Burası olsun, burasını sayabiliriz, burasını sayabiliriz, burası, burası. Her biri kendi içinde bir teşvik bölgesidir. Bunları tek tek çizecek olursak burası olur. Ondan sonra burası olur. Son olarak da burası olur. Bunu burada çizmemin sebebi arkadaşlar, fiyat şu iki hareketin çizmemin sebebi zaten fiyat burayı almış. Bunların ikisi son olarak, yani şu dalgadan önce son açık bölgeler, açık seviyeler olduğu için sadece bunları belirttim. Bunlar zaten önceden alındıkları için tek tek belirtmedim. Fiyat bu alanı hızlı bir şekilde alıyor. Test etmediği order bloğu çarpıyor. Devamında gelen bir kırılım gözlemlenebilir. Ondan sonra market yoluna devam ediyor. Burada herhangi bir e, alıcı satıcı yer değişimi yok gördüğünüz gibi.
Yakınlaştırırsak satıcılı bir mum, devamlı bir hacimli bir çıkış ama herhangi bir yutma yok. Yani bir hakimiyet ele geçirme yok. Fiyat tekrar test ediyor. Sonuç olarak burada bir kırılım geliyor. Şimdi günlükte sistem daha ağır işlediği için burada bir kırılım geliyor. Kırılımın testi, yolumuz devam. Aynı mantık burada da işliyor bakın. Teşvik bölgesi buralar. Şu seviyeler teşvik bölgesi bu şekilde. Bunların alımıyla beraber order block testi yoluna devam ediyor market. Bu şekilde işlemleri kovalayabiliriz. Örneğimiz Zen grafiği dört saatlik grafik. dört saatlikteki arkadaşlar örneğimiz <clears throat> Zen'in son düşüşlerden sonra yedi küsürlerden yukarı doğru bir hamlesi var. Dolar seviyelerine on bir kırk seviyelerine kadar bir hareketi var. Düşüşle beraber geri çekilmeyle beraber arkada bırakmış olduğu açık alanlar var. Şu hareketi yapmadan önce diyorum. Açık olduğu, açık bıraktığı likidite seviyeleri var. Fiyat hızlı bir şekilde çıkıyor, algı bırakıyor. Tekrar bir mumu yutarak satıcıdan devrede olduğunu düşünüyor. Ancak market test etmedi, order bloğu çarparak tekrar yukarı on iki küsür dolar seviyelerine kadar bir yükseliş yapıyor. Burada da dikkat etmemiz, işlem nasıl girebiliriz derseniz, yani alıcı ve satıcının tamamen yer değiştiğini düşünmemiz gerekir. Bu da nerede oluyor? Buradaki satıcı bloğu görüyorsunuz. dört tane mum. bir, iki, üç, dört. Bu mum, bu grup böyle alan içine alırsak buradaki hareketle beraber yıkılıyor. Artık bu bölgenin içinde alıcılar hakim. Yani geri çekilmede bizim ucuzluk pahalılık olayımızı izlemeyenler bilir. Şey izleyenler bilir, izlemeyenler de video listemden takip edebilir. sıfır beş seviyesinin altı ucuzdur. Yükseliş bekliyorsak sıfır beşin altından bir tepki bekledik. Burada geldi. Onun dışında ondan sonra yukarı doğru yoluna devam ediyor. İşlemleri de bu şekilde kovalayabiliriz arkadaşlar. Anlaşam, anlaşamadığınız bir konu varsa bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Dışında diğer e, konularla alakalı işte eğitim sınıfı olsun, kitap kitabım var biliyorsunuz, işte Udemy seti olsun. Bunlarla alakalı bilgi almak isterseniz gene yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Bu konuyla alakalı anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum.